Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz, sohbet konumuz Şia'nın, Rıfazilerin veya Rıfazi topluluklarının ehli sünnet vel cemaate bakışı üzerine biraz duracağız. Biz bununla alakalı olarak gene Şii kaynaklara müracaat edeceğiz. Şia'nın Sahih-i Buharisi kabul edilen El-Kafi'nin, El-Kumeyli'nin El-Kafisine bakacağız. Onların Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beytine atfederek bize attıkları çirkin söylemler, iftiralar, bizi veledi zina, zina çocukları olarak tarif etmeleri, bizim annelerimizi sümme aşa faişe olarak takdim etmeleri ve buna benzeyen çirkin söylemleri de gene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ehli beyti, Hazreti Hasan, İmam Zeynel Abidin, İmam Cafer-i Sadık ve onlara atfederek bize çok çirkin iftiralarda bulunduklarını biliyoruz ki biz bunları kendi kaynaklarından okuyoruz. Aynı keza bize vahdetten, kardeşlikten bahsedenlerin ne kadar ikiyüzlü, çakal sırtlan olduklarını da biz burada okuduğumuz zaman kardeşlerim siz çok iyi anlayacaksınız. Gerçekten bugün ahir zaman ve her taraftan İslam hukuku kuşatma altında. Bir taraftan mealistler, bir taraftan deistler, bir taraftan komünistler, emperyalistler, kapitalizm, sosyalizm, deizm, yeryüzündeki bütün ideolojiler, sapık yapılar İslam'ı hedefine koymuş. Komünist Rusya'nın yıkılmasından sonra Amerika'nın, NATO'nun ve Birleşmiş Milletler'in yeni dünyadaki düşmanları İslam olarak kabul edilmiş ve İslam'ı yok etme, İslam'ı tahrif etmeye yönelik büyük faaliyetler yürütülmüş. Bu boyutta Şia'nın çok büyük katkıları ve çok büyük yardımları olduğuna kanaat ediyorum. Hatta bak İran sürekli Şeytanul Ekber Amerika dediği halde Amerika'nın Irak'ı, Suriye'yi ve Lübnan'ı bile bile Şia'nın Şii hilaline devrettiğini, teslim ettiğini, hatta bizzat bütün hava unsurlarıyla beraber Şia'nın o yayılma politikasına birebir destek olduğunu ve Şia'nın vahdet anlayışının Suriye'de ve Irak'ta gerçekten büyük bir büyük bir rezillik, büyük bir fiyasko, büyük bir yalan olarak ortaya çıktığını ama maalesef içimizdeki yerli işbirlikçiler, mankurtlar, trojanlar, Truva atları ve hala İran'a kelplik ve köpeklik yapanların hala bu hakikatin, gerçeğin, doğruluğun e, idrakına varamadıklarını, hala uşaklık ve Kelplik yapmaya, küfre hizmet etmeye, bid'at ehli olan, gulat olan Şia'ya, şeytan üçgenine, çağın putperestlerine ki artık başlamışlar, putlar icat ediyor. Her gün Kasım Süleyman yeni putlarını sosyal medyada izliyoruz, tanzim ediyorlar. En son ben bir videoda rastladım. Bir topluluk bizim Türkiye'de bir ilde on beş yirmi kişi kadın erkekliği Kasım Süleymani'nin büyük poster resminin karşısına geçmiş. Ona biat ediyorlar. Sanki sümaşa o Rableri ve ilahlarıymış yanlarındaymışçasına ona tanzimde bulunuyor. Sonra onun resminin karşısına namaz kılarak ibadet ediyorlar. Veya aynı bizim Kemalistler gibi İran'da Kasım Süleymani'nin resimlerine ve heykellerine çocuklara secde ettirdiklerine birebir şahit oluyoruz. Biz de onu değil de Rafizilerin ve Şia'nın ehli sünnet ve cemaate bize bakışı nedir? Bize ne gözle bakıyorlar? Acaba bizim yerli işbirlikçilerimizin içimizdeki Truva atlarının kendilerini İran'ın hizmetine kurban eden, ahirete ve dinine ihanet eden, Allah'a ve Resulüne sırt dönen ama bid'at ve gulat olan o topluluğu kendine Rab ve ilah edinen, onların her batılını ve her sapıklığını İslam'ın bir unsuru gibi gören ve gerçekten kuklalaşmış olan yerli işbirlikçilerin dediği doğru mu? Yoksa gerçekten Şia kesinlikle ehli sünnet ve cemaate Hristiyan ve Yahudiler vermediği değeri, değersizliği mi veriyor? Hatta kıyas edecek olursanız onlara göre ehli sünnet ve cemaat kesinlikle Yahudilerden ve Hristiyanlardan daha nedir? Daha pistir, daha kötüdür, daha şerlidir. Ondan dolayı bazıları diyebilir ki ya sana ne oluyor kardeşim? Sen niye bu meseleleri ikide bir irdeliyorsun? Neden bu meseleleri ele alıyorsun? Neden ikide bir İran'ı kötülüyorsun? Büyük şeytan Amerika dururken, işte İngiltere dururken, İsrail dururken, Çin dururken, Rusya dururken sen niye bunlarla uğraşıyorsun diyecek olursa benim Nebi aleyhissalatü vesselam Sahih-i Müslim'de geçen bir rivayette bid'at ehline karşı cihad eden mümindir diyor. Ve aynı keza kim bir bid'atı ve kötülüğü, kim İslam'a, Kur'an'a ve sünnete bir ihaneti görürse ona gücü yetiyorsa eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle onlara karşı mücadele versin. Ona da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin diyor. Bu da imanın zayıf ve en düşük derecesidir diyor. Onun için hiç kimse kusurumuza bakmasın. Biz ehli sünnet ve cemaatin müdafileriyiz. Ve biz Allah ve Resulüne iman ettik. Ben her zaman da dediğim üzerine ben İmam Şafii'ye ne kadar intisap etmişsem o kadar İmam Ebu Hanife, İmam Ahmed'e ve İmam Malik'e de değer veriyor ve onlara da aynı sevgi ve aynı hoşgörü ve aynı teslimiyeti gösteriyor. Çünkü sonuçta onlar benim imamlarım, önderlerim ve bizim gerçekten mürşitlerimiz, raşid vasıfta alimlerimizdir. Biz onlara inanıyor ve itibat ediyoruz. Yalnız ben Şia'nın Ehl-i Beyt yolunda olduğuna inanmıyorum. Şia bugüne kadar Ehl-i Beyt'i kullandı. Geçmişte de tarihsel süreçte bakacak olursanız Şia'nın sürekli Ehl-i Beyt'e ihanet ettiğine birebir siz de vakıf olabilirsiniz. Basit bir örneği. Bugün Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda İran İslam Cumhuriyeti dediğimiz, pardon İran Şeytan Cumhuriyeti dediğimiz ve Şii olan ve aynı keza Azeri topluluğu da yüzde doksanı onlar gibi Şii olan bu topluluğu, iki topluluk karşı karşıya geldiğinde sizce İran Şeytan Cumhuriyeti kendi mezhebine tabi olan Azeri, Azeri topluluğunun yanında mı yer aldı? Yoksa kendi, kendi Hristiyan olan ve tarih boyunca da geçmişte Anadolu'da kıyımlara sebep olmuş ve soykırımlara sebep olmuş olan Ermenilerin yanında mı durdu? İstiyorsanız bir araştırın bakın. Göreceksiniz Ermenileri tuttuğunu, şu anda bile Ermenistan'a silah, muhimmat, cephane gönderdiğini, emin olun belki Suriye'den ve Irak'tan Şii militanları Ermenileri eğitmeye, onları organize etmeye, yarın üçüncü bir Karabağ Savaşı olduğu zaman Ermenilerin Azerilere galip gelmesini sağlamaya yönelik faaliyet yürüttüğünü görebilirsiniz. Çünkü İran'a göre kendi çıkarları Allah'ın çıkarlarının, dinin çıkarlarının, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam getirdiklerinin çok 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 üstündedir. Onların vahdet anlayışı, ben üstüne basarak söylüyorum. Bana diyebilirsiniz ki sen Şia'yı ne kadar tanıyorsun? Ben küçüklüğümden ta yirmi dört yirmi beş yaşına gelinceye kadar, akşama kadar ağzından İran düşmeyenlerdendim. Ve ben aynı keza çekirdekten aile olarak İran'la, İran sevgisiyle büyümüş bir insanım. Ve bunu beni tanıyan herkes bilir. Ama işin gerçek ve hakikati benim anladığım kadar Şia sadece vahdeti, Şiilik yayma projesinden başka bir şey olmadığına birebir ben şahidim ve benim elbette ki büyüklerimiz de şahit olmuş ve bunlara, bunları yaşamış, bunları birebir gözleriyle de şahit olmuşlardır. İran vahdet ile, İran İslam'a hizmet ile büyük kurultaylar düzenleyerek ne yaptı? Filistin'den, Suriye'den, Irak'tan, Türkiye'den değişik cemaat ve camiaları orada vahdet konferanslarına davet etti. Sonra onların liderlerine dedi ki ya sizin eğitilmeniz gerekiyor, sizin devletlere karşı mücadele verebilmeniz gerekiyor, sizin organize bir eğitim sistemine sahip olmanız lazım, sizin daha böyle mükemmel cemaatler kurabilmeniz için profesyonel tecrübemizden istifade etmeniz lazım. E ne yapalım? yirmi otuz tane böyle zeki, akıllı gençlerinizi gönderin. Biz bunlara örgütlenmeyi, cemaat kurmayı, cemaatsel faaliyetler yapmayı ve buna benzeyen şeylere öğretelim, eğitelim dedi. Peki o ne yaptı? Giden her genci Şiileştirdiler. Sonra da o cemaatlere darbe yapıp teker teker devirdiler. Ehl-i sünnet olan lider kadrolarını tasfiye ederek yerine Şii kadroları koydular. İşin garip yanı, Şii kadroların onları yönettiyse otuz kırk sene sonra ortaya çıkacak. Ne, nasıl ortaya çıkacak? Onlar Şiileşince. Anlıyor musunuz kardeşlerim? Bir de Şia'nın en büyük Bize karşı kullandığı rolü mute nikahıdır. Gidin Avrupa'da Güneydoğu kökenli veya Türkiye kökenli yüzlerce gencimiz ne olmuştur? Şiiliğe geçmiştir. Konuştuğum bazıları evliliğin altında mute nikahı yattığını, çünkü Şia'ya göre mute helalken ehli sünnete göre zina, fuhuş kabul edildiğini bildiklerinden dolayı Şia'nın fikrini benimseyerek güya Allah'ı kandıracaklar. Güya adliye şer'iye yapıp sümme aşağı bizim haram gördüğümüzü bunlar Şii olunca helal olacağını sanıyor. Aynen bu travesti meselesine dönüyor. <laughs> Ben bir, bir e, nasıl söyleyeyim? Ben bir tane televizyon kanalında bir travestiyle bir af buyurun yani cinsiyet değiştiren biriyle bir e, konuşmayı dinledim. O diyor ki ben Hristiyan oldum. Neden? Çünkü İslam cinsiyet değiştirmeyi kabul etmiyor ve bunu küfür ve sapıklık görüyor. Ama ben Hristiyan olunca ne olmuş oluyor? Hristiyan inancına göre ben cinsiyet değiştirebilirim. Yani ben çok af buyurun kunek de olabilirim, ibne de olabilirim diyor. Bunda bir günah yok. Ondan dolayı din değiştirdim. Hey be budala, hey be ahmak. Sen bilmiyor musun ki Allahu Teala nezdinde tek din İslam'dır. Allahu Teala dini dışında hiçbir dinle insanlar ne yapılmayacak? Hiçbir insan hüküm, hiçbir muhakemede bulunmayacak. Hatta Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de zaten bunu söylüyor. Hristiyan ol, Yahudi ol, Zerduş ol, ateist ol, komünist ol, sosyalist ol, mealist ol, deist ol veya Şii ol, Rafizi ol veya Nusayri ol, hiç fark etmez. Veya Durzi ol veya Yahudi ol veya Hristiyan ol, hiç fark etmez. Hepiniz kıyamet günü muhkemetül kübrada Allahu Teala'nın huzuruna çıkarıldığınız zaman mahkeme olunacağınız hukuk ortadadır. Allahu Teala ne buyuruyor? El yevmel ekmeltu lekum dinukum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radaytu lekumul İslamu dine diyor. Allahu Teala bugün sizler için dinimi kemale erdirttim. Ve yani gerçekten sizin üzerinizde olan nimetimi de tamamladım ve sizi kıyamet günü mahkemetül kübrada sorgulayacak olan tek hukukun da Kur'an olduğuna hükmettim diyor. Ve bu şekilde ne yapıyor? Her yalancı, her şarlatan istiyorsanız Şii olun mutenikahı için, saatlik kadınlarla yatmak için, istiyorsanız Hristiyan, Yahudi olun, gene de kıyamet günü Allahu Teala'nın huzuruna çıkarıldığınızda Allahu Teala sizi neyle muhakeme edecek? Elbette ki Kur'an ile, sünnet ile muhakeme edecek. Allahu Teala Cibril-i Emini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl gönderdiyse, nasıl muhakeme ettiyse, nasıl sorguladıysa, sonuçta ne hükmettiyse senin karşılaşacağın akibetin odur. Onun için kimse kendini kandırmasın. Kimse ehli sünnet ve cemaat çizgisini terk ederek Şia'nın peşinde koşarak mutakiyince helal olacağını sanmasın. Bu aptallığın alasıdır, ahmaklığın daniskasıdır ve bu nefisperestliğin doruğudur. Onun için kardeşlerim, benim Şia'ya karşı veya benim bid'at ehli olan topluluklara karşı benim dilimle yaptığım şeyin amacı Şiileşmiş olanları geri çevirmek değildir. Saf olan, iyi niyet güden ve bunların sosyal medya üzerinde mantık ilmiyle yaptıkları propagandalar neticesinde sanki gerçekten İran vahdetten bahsediyor. Gerçekten İran'ın amacı gayesi sosyalizmi sos, e, sosyonizmi ve Amerika'yı ve sosyalizme galip gelip yeryüzüne Allah'ın şeriatını hakim kılmak olduğunu düşünüyor. Maalesef bu böyle değil kardeşlerim. Bugüne kadar Şia ne Yahudilere ve Siyonizme karşı ne de Amerika ve onun uşaklarına ve varyantlarına karşı en ufak bir harekete geçmiş, bir eylem yapmış bir devlet değildir. Ama kesinlikle ve kesinlikle ehli sünnet ve cemaate karşı Yahudilerin öldürmediği kadar ehli sünnet ve cemaat olan insanı sekiz sene içerisinde Suriye ve Irak'ta katlettiler. Vallahi billahi tallahi Musul düştüğü zaman ben videolara rastladım. Evlere giriyordu böyle örtülü, iffetli köşede korkudan tir tir titreyen kadınlara bakıyor. Biri giriyor öbürü çıkıyor. Diyordu ki ya necistir yani hala hayızlıdır. Hadi öbür kadına gidelim. Böyle Müslümanların namuslarını, iffetlerini kirlettiler. Zina, tecavüz, her vahşeti, pisliği, şerefsizliği, aşağılıklığı yaptılar. Yüzlerce, binlerce mazlumu da kalkıp Musul Kalesi'nden Dicle Nehri'ne yukarıdan atıyorlardı, öldürdüler. Vallahi billahi tallahi bizim içimizdeki aşırıcılar ne kadar Kur'an ve sünneti çiğnedilerse, ne kadar hadlerini aştılarsa, ey Şia sizin o aşağılık örgütlenmeleriniz, istiyorsanız Katibi Hizbullah olsun, istiyorsanız Haşdi Şeytan olsun, istiyorsanız Şabiha dediğiniz sokak soytarıları ve serileri olsun veya istiyorsanız Kasım Süleymani denilen büyük deccal olsun ve cellat olsun, hepiniz zulümden, kan ve gözyaşından başka bir sebep olmadınız. Birileri bu kadar zulme, vahşete ses çıkarmazken Kasım Süleymani kullanan ve bütün pisliklerini ona yaptıran Amerika kalkıp da onu öldürünce adamı bir anda Kudüs'ün şehidi ilan ettiniz. Hey be Şia, vallahi sen Mescid-i Aksa ve Kudüs davasına el attığın günden beri o dava geriliyor. Vallahi billahi tallahi Hümeyni her Müslüman Mescid-i Aksa için bir su dökerse İsrail'i sel alır dediği o günden bugüne kadar İsrail topraklarını yüzde beş bin arttırdı. Filistin direniş hareketleri zayıfladıkça zayıfladı. Çünkü hepsi senin kontrolüne girdi. Sen emretmediğin için eylem yapamıyorlar ve eylemlerini durdurmuş durumdalar. Ve İsrail'de adım adım, gıdım gıdım o mazlumların topraklarını işgal ediyor, zeytinlerini yıkıyor, insanlarını infaz ediyor, kadınlarına tecavüz ediyor, zindanlarını doldurmuş. Vallahi bunun tek sebebi sizin o, o şeytani, gizli, kapalı kapılar altında çevirdiğiniz siyasetlerdir. Bundan hiçbir Müslümanın şüphe duymaması lazım. Zaten bir Müslümanda feraset ve dirayet varsa sizin böyle bir sapıklığa sahip olduğunuzu ve böyle şeylerde tereddüt etmediğinizi bilir. Yalan konuşmayı, iftira atmayı, hatta yalan konuşup iftira atmayı helal gören, sevap gören sizin inanç anlayışınız, yani herkesi kirletmekte tereddüt duymayacak bir fikir ve sisteme sahiptir. Bundan bir şüphe mi var? Onun için bizim batıl olan, gulat olan, sapık olan ve saptırıcı ve sapkın olan yapılara karşı hakkı anlatmamız boynumuzun borcudur. Bu konuda ne insanları dinleriz, ne insanlara yönelir, onlara benzemeye çalışırız. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam men ra'a minkum munkeren فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِيهِ diyor. Kim bir münkeri, bir kötülüğü, bir İslam'a aykırı, Kur'an'a ve sünnete aykırı bir fiili veya bir zulmü veya bir ihaneti veya bir entrikayı veya bir dini tahrif etme halini görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer gücü yetiyorsa onu düzeltsin. Fe in lem yestatih, buna gücü yetmiyorsa fe bilisanihi, diliyle ne yapsın? Onların bütün kötülüklerini ikrar etsin, ifşa etsin ve insanları onlardan korusun, sakındırsın. İşte biz bunu yapıyoruz. Biz peygambere itaat ediyoruz. Sahih-i Müslim'de, Sahih-i Buhari'de, Tirmizi'de ve İmam Nesai'de geçen sahih hadise dayanarak biz de sizin bu kötülüklerinizi ve amacınızı ve gayenizi burada sosyal medya üzerinde yayarak Müslüman gençlerin şu anda siz vahdet ile kandırıp zehirleyip de alttan alttan Şiiliği pofladığınız, postaladığınız o insanların sizin elinize, kucağınıza düşmemesi için mücadele veriyoruz. Son nefesimize kadar da bunu yapacağız. Ve en önemlisi o dilimiz giderse bile kalbimizdeki buğz mahşer meydanına kadar gelecek. Bundan hiç şüphe duymayın. Ben Amerika'dan ne kadar nefret ediyorsam, ben İsrail'den ne kadar nefret ediyorsam, ben Çin'den ve Rusya'dan ve yeryüzünün bütün müstekbir, tağudi, beşeri düzenlerden ne kadar nefret ediyorsam, ey İran senden de o kadar nefret ediyorum. Sen o kadar hainsin ki, o kadar döneksin ki, o kadar sapıksın ki sana selam veren kesinlikle canını senden emin göremez. Çünkü siz havariçsiniz. Kendiniz dışındakilerini kafir görür. Kendinizden olup size hizmet etmeyenleri de düşmanlarınızı öldürtürürsünüz. Bu sizin bir hakikatinizdir. Bu bir gerçek ve asıldır. İnanmayanlar Tüfeyli Hizbullah'ın ilk genel sekreterinin bazen ip verdiği ipuçlarını takip etsin. Emin olun Şia'nın vahdet anlayışını, Şia'nın kardeşlik anlayışını, Şia'nın din anlayışını orada göreceksiniz. İhanet, entrika, komplo, kumpas, iftira, aşağılamak, belden aşağı pis, iğrenç, çirkin söylemlerde bulunarak insanları susturmaya çalışmak, susturamıyorsa da toplumların nezdinde itibarını bırakmayarak onun işini bitirmek. Bunu yapar. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam febilisanihi, diliyle o hakkı haykırsın, o bid'atları ifşa etsin, onların zulümlerini söylesin, hakkı konuşsun. Ben şunu açık ve net olarak söylüyorum. Bugün Türkiye'de, benim için Türkiye'yi bağlar. Türkiye'de ve Müslüman coğrafyada Kur'an ve sünneti terk edip, Şia'ya intisap edip, Şia'nın vahdetinden, Şia'nın kardeşliğinden, İran'ın İslam'a olan bakışından, İran'ın İslam'a verdiği destekten bahseden herkes İslam'a, Kur'an'a, sünnete, halefe, selefe, sahabeye ihanet eden hainlerden başka kimse değildir. Ve bunlar satılmış mankurtlardır. Bunlar birilerinin uşaklarıdır, kuklalarıdır, oyuncaklarıdır. Ve bunlara sevgi beslemek müminin kalbini tehlikeye sokar. Müminin imanını askıya aldırtır. Onun için Şia ve Şia'nın varyantları, Şia'nın yolunda gidenlerden ehli sünnet uzak duracak. Çünkü sonuçta bunlar size Müslüman gözüyle bakmıyor. Bunlar size kafir gözüyle bakıyor.
Ben onların ayetullahlarını, Haydari ve diğerlerini baktığım zaman adamlar zaten diyor ki bu usulü dindir diyor yani. on iki imama inanmayan, bunu kabul etmeyen ve bunu bunu kendine dinin bir unsuru ve usulü olarak görmeyen kafirdir. Bizde nasıl usulü dinden bir şey inkar eden irtidat eder, Şia'da da böyledir. Bizim usulü dinimizle onların usulü dini ayrıdır. Biz de onun için diyoruz ki ey Şia'nın kalpleri, lekum dinukum veliyedin. Bizim dinimiz Kur'an ve sünnet bize sizin Rableştirdiğiniz, putlaştırdığınız, ilahlaştırdığınız, kendinize velayet-i fakih dediğiniz putperest, putlarınız size olsun. Emin olun sizin peşlerinden gittiklerinizin içleri dış kalıpları kadar temiz değildir. Bundan emin olun. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam böyle diyor. Ve bir gerçek ve hakikat. Aslında biz vahdetten ve kardeşlikten bahsederken de yavaş yavaş kalbimizin, dilimizin, her şeyimizin onlara sirayet ettiğini görüyoruz. Hatta ben bazı kardeşlerimizle Doğu ve Güneydoğu'da oturduğum zaman onlar İran yaptığı zulümleri dile getirirken bile hala böyle hala vahdet anlayışıyla İran'a baktıklarını gördüm. Sebebi bu. Neden? Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim bir kavme fikirde, düşüncede, algıda onlara benzerse o da onlardandır diyor. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme, bir topluluğa, bir cemaate, bir fikriyata, bir yapıya, bir ideolojiye meyleder veya onlara benzemeye başlarsa, istiyorsanız giyimde, istiyorsanız kuşamda, istiyorsanız fiilde her şekilde onlara uymaya, onlara tabi olmaya başlar ve onların peşinden gitmeye başlar ve onları Rableştirir. Bugün işte mesele budur. Vallahi Hamas ve İslami Cihat ve Türkiye'de de bazı İslami cemaatler İran'ın kontrolündedir. Sadece bunu dilleriyle söylemiyorlar. Bunu kalplerinde gizliyorlar. Ben her zaman diyorum, ben tanıyorum, tanıdığım insanlar var. Kendileri Şiiyken bile yönettikleri insanlara kendilerini Sünni göstererek alttan alttan kendilerine yaklaştırdıkları insanları Şiileştirerek, İran sevgisini popoflayarak veya kendi alimlerine İran'a yakın fetvalar çıkartarak ehli sünnet ve Şia arasındaki uçurumu kapatmaya, daha hızlı Şiileştirmeye çalıştıklarına birebir vakıfız. Vallahi yeri gelir bunları da açıklarız yani. Tereddüt etmeyiz. Çünkü sonuçta bugün evimize bir yangın düşmüşse bunu söndürmek boynumuzun borcudur. Ben yarın kıyamet günü Allahu Teala'nın huzuruna dinine ve İslam'a ihanet eden biri olarak çıkmaktansa bu dünyada rezil ve rüsvay olmayı, her türlü iftiraya maruz kalmayı yeğlerim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekten bizi zamanla uyardığı, insanları dalalete ve sapıklığa davet eden, Kur'an'dan ve sünnetten uzaklaştıran, mudallil olan, sapık olan, biz ehli sünnet ve cemaat iken atalarımızdan, babalarımızdan biz doğru ve istikameti bulurken yalancı ve sahtekar ve şarlatanların peşinden giderken gerçek davamızdan olduğumuz bir hakikati de unutmamamız lazım. Onun için şuna çok dikkat edeceğiz. Bizi dalalete davet eden, hak üzerinden, İslam üzerinden Yaşar Nuri Öztürk gibi, Mustafa Öztürk gibi veya efendim yalancı peygamber İskender Evrenseloğlu gibi veya Şia'nın vahdet anlayışı adı altında Şiileşmiş ve cemaatleri ehl-i sünnet çizgisinde yönettiğini söyleyen ama aslında İran'a ve Şia'ya yaklaştıran ve gittikçe Şii e, yayılımı, Şia'nın siyasi yayılımını sağlayan, ben başta dedim, dedim ki Afrika'da yirmi beş otuz milyon insanı Şiileştirir. Bugün Suriye ve Irak'a Şiilik pof pofunu basıyorlar. Bütün güçleriyle Şiileştiriyorlar. Ama şu bir gerçek ve hakikattir. Ey şeytan cumhuriyeti! Vallahi billahi tallahi Amerika, Suriye ve Irak'ı boşuna sana vermedi. Seni Orta Doğu bataklığına çekti ki şu önümüzdeki otuz kırk sene boyunca sen ki ben, sen öl, öldür ve öldürül. Malını, mülkünü, servetini, silahını, her şeyini getir Orta Doğu bataklığında kullan. Ama hiçbir zaman düşmanını yenemeyeceğin ve artık başını doğrultamayacağın, hiçbir zaman Orta Doğu'da bütün Müslümanların senin etrafında kenetlenmeyeceği bir süreci başlattı. Sen bu oyuna getirildin ve geldin. Eğer sen Suriye'ye girmeseydin, bugün bile biz bunları söyleseydik emin olun bütün o Müslümanlar bize karşı çıkardı. Derler diye olsan fitnecisin, fitnebazsın, sen kardeşlikten, vahdetten, vahdete düşmansın, ümmetin birliğine düşmansın, şusun busun. Ama ne zaman Amerika seni ya Condoleezza Rice, Reçi dedikleri bir tane o zenci Yahudi, Etiyopya Yahudisi var ya, o diyordu iki bin üçte, bugün gibi hatırlıyorum, Yeni Şafak'ta başlık atmıştı. Hedef Orta Doğu'da mezhep savaşları. İşte o mezhep savaşlarını Şia'nın Suriye ve Irak'ın işgaliyle beraber başlattılar. Ve emin olun yarın zuhurlar ve, ve düşmanlıklar alıp başına gidecek. Onun için kardeşlerim aman aman Kur'an ve sünnet dışında hiçbir şeyin peşinden gitmeyin. Yok velayet-il fakihmiş, yok efendim ümmetin vahdetiymiş, yok Şia'nın kardeşliğiymiş. Bunlar hepsi yalan. Bizim insanlarla vahdetimiz ve kardeşliğimiz Kur'an ve sünnet ölçüsündedir. Kim Kur'an ve sünnete hakkıyla riayet eder, kim Kur'an ve sünnete usulüyle riayet ederse o bizim kardeşimizdir. Onun dışındaki ehli bid'a ve dalalettir. Biz insanların inançlarına ve fikirlerine müdahale etmeyiz. Yalnız bizden olmayanları da kabul edip peşlerinden gitmeyiz. Ben kalkıp zinayı kendine helal gören, saatlik nikahlar kıyan adamların niye peşinden gidecekmişim? Benim onların saatlik nikahları benim yanımda fuhuştur. Kalkıp travesti oynatan, ibneliği bile bir şekilde meşru gören, erkeklere bir arkadan yaklaşmayı bir gizli bir fetva veren, sapık inanca sahip insanların peşinden ben niye gideyim? Selametle kalın. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve şeriattan ayırmasın. Çünkü gerçekten biz ahir zamandayız ve bizim Kur'an'ı ve sünnete sarılmaya ihtiyacımız var. Esselamu.